Hazret-i Ömer radıyallahu anh sert tabiatına rağmen pek mütevâzı bir insandı. Yamalı elbise giyer, dul ve yetimlerin evine sırtında su ve yiyecek taşır, hasır üzerinde yatıp uyur, develeri kendi eliyle kaşağılayıp temizlerdi. Halifeliği esnasında geceleri sokak sokak dolaşır, herkesin şikayetini dinler, halkın dertleriyle ilgilenirdi. Ebû Mahzûre radıyallahu anh onun tevazuuna dir şu müşahedesini nakleder. Bir gün Ömer bin Hattâb'ın radıyallahu anh yanında otururken, Safvan bin Ümeyye bir çanak yemek getirdi, Hazreti Ömer'in önüne koydu. Ömer radıyallahu anh çevresinde bulunan yoksulları, köleleri çağırdı. Hepsi de geldiler ve Hazreti Ömer ile birlikte yediler. Yemek esnasında Hazreti Ömer, "Allah, köleleriyle birlikte yemek yemekten re eden kimseleri felâha erdirmez," dedi. Bunun üzerine Safvan bin Ümeyye, "Vallahi biz onlarla birlikte yemekten utanmıyoruz. Ne var ki onları kendimize tercih ediyoruz, çünkü her zaman güzel ve lezzetli yemekler bulamıyoruz ki onlara da yedirelim," dedi.